Hatta eşime diyorum ki İstanbul'a benzettin mi trafik sıkışıklığını hissedince.
Aynen, bir trafik, şehir merkezine girdik. Trafik sıkışık.
Şimdi bir yer gördük. Oraya bakacağız. Güzel şeyler vardı. Çok tatlı.
Evladım çamurla oynama. Bu lafı söyleyecek miyim acaba benim çocuklarıma diyordum. Çamur olmasa da suyla oynuyor kerata. 70'lerin şarkısı. Ona göre de alıcısı var şarkının. Tam olarak ne yaptıklarını anlayamadığım bir oyun oynuyorlar. Böyle.
Ama ne kadar değişik bir oyun değil mi?
Aynen. Daha önce buraya gelmiştik dostlar, biliyorsunuz.
Farklı geldi.
Goffert Park.
Koningsdag da buradaydık.
Biraz akşama doğru gelmiştik. Evet, Koningsdag da buradaydı. Bizim Koningsdag canlı yayınımızı hatırlayanlar bilirler. Şu an boş haliyle görüyorsunuz. İnsanlar gelmişler, eğleniyorlar.
Piknik yapıyorlar. Bak.
Piknik yapıyorlar. Şurada hemen badminton oynuyor değil mi orada?
Badminton oynayanlar var. Aha.
Hı hı. Şöyle bir bakayım, yakınlaştıralım bakalım görülebilecek mi? İnsanlar da böyle çok yakından çekim yapmak istemiyorum. Hani rahatsız olabilirler. Kocaman geniş bir alan. Zaten canlı yayında da söylemiştik. Burada büyük konserler oluyor. Hatta devasa konserler. Almanya'dan bile buraya konsere geliyorlar. En son bahsetmiştim herhalde. Büyük bir dünya ünlü bir rock grubu gelmişti. Burada konser vermişti.
Buranın en güzel tarafı bence her yerin böyle alabildiğine yeşil.
Aynen. Yeşil çok güzel ya.
Alan çok kocaman
Yani burası ne kadar büyük diye soranlara şöyle söyleyeyim. Gülhane Parkı'nı düşünün. Gülhane Parkı'nı 4 ile çarpın. Burası işte o kadar büyük bir yer.
gibi. Yani alan çok büyük.
Şurada arkada bir böyle küçük orman var. Koruluk alan var.
Bir de oranın arkasında da yürüme yerleri var.
Aynen.
Doğru, orada da çok farklı.
Evet.
Şu tepeler mesela, ağaçların olduğu tepeler.
Evet.
Alan.
Çocukları işte bugün tatildi. Bugün pazartesi normalde. Neden tatil bugün? He. Burada bugün resmi tatil.
Pinter neydi? Hayır, o şey vardı ya.
Pinkerfest miydi? Pinterfest miydi?
Pinker.
Yükseliş herhalde.
Hayır, Pinker.
Artık şeyin tam ismini bilmiyorum.
<laughs> Evet, evet.
Dini bir bayram, resmi bir bayram.
Burada bayramlar da genelde böyle şeyde Hristiyan üzerine bayramlar. Hazreti İsa'nın göğe yükselişi, inişi, tekrar yükselişi, bunun üzerine bir dirilişi vesaire.
Tekrar dirilişi.
Bunun üzerine bayramlar oluyor.
Ama bunlar da çok fazla var ya.
Tabii biz tam derinlemesine bilmiyoruz. Aslında araştırmak lazım, bilmek lazım. Yaşadığınız yerdeki insanların.
Biliyoruz da unutuyoruz sürekli.
Evet.
Aklımızda tutmuyoruz.
Bu da bize ders olsun, öğrenmek lazım. Şimdi biz gezerken bize son zamanlarda böyle çok sorulan sorular var. YouTube'da soruyorlar. Çevremizdeki arkadaşlarımız, dostlarımız da soruyor. Biliyorsunuz bayram sonrasında bir tatsız bir olay yaşamıştık yakın zamanda. Yani bir buçuk ay önce sanırım. Yani bizim evimizi böyle taciz eden gençler vardı. İşte çocuklar bahçede oynarlarken işte içeriye işte sopalar, birkaç cisimler, böyle değişik cisimleri atıp işte kendilerince eğlence olsun diye mi yapıyorlardı ya da sadece bize mi yapıyorlardı? Orası kısmını tam flu bilmiyorum açıkçası. Biraz böyle birkaç defa böyle bir tacizde bulunmuşlardı. Ne oldu onlara diye soruluyorlar. Arkadaşlar soranlar var, takipçilerimiz soruyorlar. Onu cevap vermek istiyorum. Mesele kapandı mı? Yani şu an için mesele çözülmüş gibi gözüküyor ama tam kapandı mı, kapanmadı mı, ne oldu bilmiyorum. Bizim de artık bu konuyla alakalı bir açıklama getirmemiz gerekiyor. Açıkçası ne olduğunu tam olarak biz de bilmiyoruz. Yani meselenin çözüldü mü, çözülmedi mi, çözümlendi mi onu da açıkçası bilmiyoruz. Sadece birkaç kez bunu yaptılar ve durdu mesele. Ama biz ne yaptık? Yani acaba yaptığımız hani aldığımız önlemler mi bunda etkili oldu? Onu da bilmiyoruz. Hollanda'nın bir artı tarafı mı eksi tarafı mı bilmiyorum da yani biz bunu polise bildirdik. Rapor ettik ki bununla alakalı böyle bir durumda ne yapmanız gerekiyor? Bununla alakalı size de birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Şimdi bu olay bir yani münferit hani polis tarafından acil bir eylem, yani acil müdahale edilmesi gereken bir eylem olarak gözükmüyor, değerlendirilmiyor. Dolayısıyla buradaki 112 acil polis çağrı numarasını aramanızı istemiyorlar. Onun yerine başka bir numara var. Onun şimdi aklımda ezberimde değil, telefonuma kayıtlı ama size altyazıdan bir belirtirim. Yani acil olmayan durumlarla, vakalarla alakalı bir numara var. Orayı arıyorsunuz. O numarada size hangi şehirde olduğunuzu vesaireyi falan soruyor. Onu bildiriyorlar. Onu aramak da dakikası 1 sent sanırım. Ya 1 sent mi 10 sent mi öyle bir şey ücreti var. Ve ondan sonra işte çağrı hattından biri bağlanıyor ve size durumun ne olduğunu söylüyor. Siz de durumu rapor ediyorsunuz.
Biz de durumu rapor ettik. İki defa hatta bunu yaptık. Hatta ikincisinde sağ olsun komşumuz yardımcı oldu bize. Bizzat hatta hani ben kırık dökük Hollandacamla durumu anlatmaya çalıştım. Karşı tarafı bazen anlayamadım vesaire. En son sağ olsun komşum aradı benim yerime kendisini. Şeyi böyle polisi.
Polisi şeyi.
Biz de durumu onlara izah ettik. Ve bize sordukları soru şuydu. Kamera kaydı var mı elinizde? Yani bu eylemle alakalı. Ben de yani kamerayı çekmediğimi söyledim.
Belgeleyebildiniz mi?
Yani bize şey yaptılar. Biz hani orada devriye atacağız dediler. Attılar da gördüm. Yani parka kadar polis devriye arabası geldi birkaç kez böyle. Yani normalde hiç bizim oradaki parka öyle polis arabası devriye atmaz. Sırf hani biz bunu durumu rapor ettik diye geldiler, gezdiler, bilmiyorum. Daha sonra tekrar bir devriye attılar mı? Daha da sonra kolaçan ettiler mi bilmiyorum. Bizim parkta bir göstermiştim. Parkın bir köşesinde böyle bu gençlerin kendilerince böyle free eğlenebilecekleri durak nevinde bir yer yapmışlar. Genelde orada takılıyor bu gençler. Belki de oraya birkaç kez geldiler. Belki kolaçan ettiler. Bilmiyorum nasıl oldu. Hasılı polise raporu ettik. Raporu bildirdik. Hatta iki defa bunu yaptık. Bunun yanında ben kamera da aldım. Kamerayı daha takmadım ama kamera aldım. Çünkü kamera kaydı olması gerektiğini söylediler bize. Hani yapan gençleri teşhis edebilmem için bizim kamera kaydı gerekiyor dedi.
Bir de kamera gerçekten insanları caydırıcı yapabiliyormuş.
Evet.
Dışarıda da görünmesi caydırıcı oluyor yani.
Aynen. Daha takmadım yalnız. Bir türlü onu artık iş güç tembellikten mi diyelim. Bunun yanında asıl söylemek istediğim şöyle bir durum var. Bu tarz yani münferit olaylar, adli vakalar, hırsızlıklar vesaire, işte zorbalık, işte mala zarar verme şeklinde bu tarz eylemlerle alakalı Hollanda'da bir şey var, bir girişim var. Bunu da nasıl Hollanda'da Attention WhatsApp Buurt Preventie. Bunun yazılışı da bu. Alarm WABP diye geçiyor. Bununla alakalı bir link vereceğim.
Mahalle
Mahalle dayanışmasıyla alakalı bir şey.
dayanışması. Hı hı.
Bunu tavsiye ettiler. Böyle komşularımız tavsiye etti. Her mahallede, Hollanda'da her mahallede böyle bir WhatsApp grubu varmış arkadaşlar. Ve bu girişim Hollanda'da 2015 yılında başlamış. 2017 yılında resmiyet kazanmış.
Çok güzel. Buurthuis'larda işte hani konuşulan da şey aynı zamanda.
Şeylerde aynen yani mesela Hollanda'da yaşayan dostlarımıza, takipçilerimize de önerimizdir. Zaten şu an 750 bin kişi, Hollanda'da 750 bin kişi bu WhatsApp gruplarına kayıtlıymış. Tek bir WhatsApp grubu değil, her mahallenin ayrı bir WhatsApp grubu var. Resmi bir yönetici atanıyor. Bizim de her gün evimizin önünden geçen, böyle hatta 3-4 defa geçen bir köpek gezdiren bir amcamız vardı. Böyle etlisine sütlüsüne karışmaz gibi gözüküyor ama amca bakıyorum böyle üzerine de böyle bir turuncu, hani o parlak resmi bir mont gibi bir şey. Belki de o yüzden mi o montu giyiyor bilmiyorum.
<chuckles>
Meğersem yöneticimiz de oymuş. Etliye sütlüye karışmayan bir amcamız ama WhatsApp grubunun yöneticisi.
Komşumuz da dedi ki ona da siz kaydınızı yaptırın. Oradaki yöneticiye de bu durumu bildirin. O da WhatsApp grubundakilere bildirsin. Sizi de WhatsApp grubuna alsın dedi. Yani siz kendiniz şey değil, yani birilerinin rica minnet olan bir şey değil. Siz kayıt başvurusunu web sitesi üzerinden de yapabiliyorsunuz bu arada. Onu da WhatsApp grubuna web sitesine giriyorsunuz. Web sitesinden hani böyle bir WhatsApp grubuna üye olmak istediğinizi söylüyorsunuz. Size adresinizi vesairesini söylüyor. Ve WhatsApp grubundan başvurunuzu yaptığınız zaman o bulunduğunuz beldedeki grubun yöneticisine bildirim gidiyor ve sizi telefon numaranızı ekliyor. Siz o WhatsApp grubuna bu şekilde eklenmiş oluyorsunuz. WhatsApp grubu ne yapıyor mesela? Ben biraz inceledim geçmişi şeyde. Mesela işte geçenlerde yine bir serseri birkaç tane genç herhalde birilerinin çöp kutularını devirmiş, birinin kapağını kırmış vesaire.
Kapaklarını fırlatmış.
Bunu ne yapıyorlar? İşte hemen kameraya çekiyorlar, bir şey yapıyorlar, WhatsApp grubuna atıyorlar. Komşular da birbirinden haberdar oluyor. Yani daha tetikte olmaları adına insanlar birbirlerine bu şekilde uyarıyorlar. O yönüyle benim için önemli oldu. Ben de bilmiyorum işte dedim ya, bu olay daha tekrarı yaşanmadı. Yani 2-3 defa olduktan sonra bir daha tekrarı yaşanmadı. Ben o gençleri 2-3 gün öncesine kadar görmemiştim tekrar bir daha mahallenin çevresinde. Şeyde muhtemelen herhalde bu gençler bizim o WhatsApp grubuna üye olan birilerinin çocuğu olsa gerek. Çünkü ben yöneticiye durumu bildirdim. Yönetici kendisinin bu durumla yakinen ilgileneceğini, diğer komşulara da uyaracağını, kendisi de oralarda çok gezdiği için bizim evimizin önünde geziyor. Dikkatli olacağım. Eğer öyle bir hani bu gençlere ben onlara da tarif ettim. Şöyle şöyleydi gençler. Hani resimleri yok ama şeklinde. O da ilgileneceğini söyledi ve dediğim gibi olay tekrarı yaşanmadı. 3 gün öncesinde de çocukları ben hani çok yakından görmemiştim. Uzaktan gördüğüm tarafıyla biliyordum. Vedat bizim oğlan biliyormuş. Ben çocukla gezmeye çıktığımda baba dedi gençler bunlar dedi. Aa öyle mi dedim. Şimdi bana da şu tavsiyeyi verdiler. Hani gençleri görsen de çocukları durdurup hani bir hesap sorma vesaire falan kesinlikle yapma dediler. Çocuklar sonuçta genç. Daha 18 yaşından altındalarsa sen gelip de çocukları durdurup hani hesap sorma vesaire bu tarz bir şey yapamazsın. Yaptığın zaman yine suçlu olursun. Çocukların özgürlüğünü engellemiş olduğun için dediler. Böyle bir şey yapma diye tavsiye ettikleri için çocuklara gidip de siz bana bakın ne yaptınız, niye böyle yaptınız diyemiyorsunuz haliyle. Ya beni gördüklerinde onlar beni tanıdı. Ben ilk başta dediğim gibi tanıyamadım. Vedat uyarınca onlar olduğunu anladım. Çocuklar beni görünce biraz tedirgin oldular. Ama yani geçip gittiler. Ben de bir şey yapmadım. Görmezden geldim açıkçası. Ben aslında dediğim gibi fevri bir insanım. Yani orada <laughs> gençlere şöyle bir iki sille tokat, sen Türkiye'de olsak Gereken şekilde uyarıda bulunurduk. Ama tabii burada öyle bir şey yapamıyorsunuz. Yapmanız da doğru değil zaten. Polisin tavsiyesi üzerinde yaptıkları eylem esnasında kamera kaydı olursa o zaman gerçekten hani mala zarar verme ve taciz ve zorbalık tabii.
Ya bazen de haklıyken haksız duruma düşebiliyorsun diyelim.
Yani onu yapmamak adına sadece diyorlar kamera kaydını çekin ve ondan sonra bize bildirin. Ha, o zaman diyorlar gerçekten hani hem ki yapanı da teşhis edilmiş olduğu için müdahale yapılır.
Evet.
Ama anladığım kadarıyla bu eylemi yapanlar bilindiğinden herhalde WhatsApp grubundaki şahıslar gerekli şekilde uyarıldı. Muhtemelen ebeveynleri de uyarılmış olabilir.
İnşallah, inşallah.
Ve biz tabii öyle tahmin ediyoruz.
Biz öyle tahmin ediyoruz ama aslının ne olduğunu bilmeden.
Dediğim gibi çocuklar meğersem bizim mahallenin gençleri.
<chuckles>
Çünkü bizim oradan gelip geçtiler. Normalde bunu yapıp da benim evimin önünden tekrar geçecek cesareti bulamazlardı. Uyarıldılar ki herhalde şey yaptılar. Artık böyle bir eylem yok. İnşallah tekrarı da olmaz. Bizi başlarda gerçekten tedirgin etti. Çünkü niye? İnsanın aklına şey geliyor yani bir rasizm mi var?
Irkçı mı?
Bir ırkçı bir eylem mi? Çünkü sadece bizim eve yapıyor. Ama gerçi bizim evde parka en yakın konumdaki bir ev.
İşte evet, aynen.
Şeklinde böyle bir şey düşündük. Yani muhtemelen böyle münferit bir olay olduğunu düşünüyorum.
İşte eğlencesine, biraz da bunlar böyle şey, sen yaparsın yapamazsın.
Eğlencesine.
Hani bir de böyle rekabete giriyorlarmış ya, hani challenge gibi.
Evet.
Bazı şeyleri artık insanlar TikTok gençliği.
Yani bir yaptılar, iki yaptılar, üç yaptılar. Bir daha da olmadı.
Aynen.
Muhtemelen ben böyle düşünüyorum.
Olmaz inşallah. İnşallah olmaz.
Olmaz diye düşünüyorum.
Dualarımız.
Yani burada yaşayan insanlara tavsiyem, ben linkini açıklamalarda olsun, videoda da bırakacağım. O web sitesine girip o WhatsApp gruplarınızı, bulunduğunuz her mahallede böyle bir WhatsApp grubu varmış. Üye olun. İnsanlarla da hatta Hollanda'daki komşularınızla kaynaşmanız adına, sosyalleşmeniz adına da bir taraftan da tabii tedbirli olmak adına da iyi bir şey bu WhatsApp grubuna üye olmak.
Ne olur ne olmaz. Tedbirli olmak lazım. Evet.
Ben üye oldum. Yani arada
Allah razı olsun, takipçilerimiz de dua etmişler. Yani söyleyenler çok.
takipçilerimiz çok sağ olsun ilgilendiler.
<chuckles> Evet.
Hala soruyorlar. Çok teşekkür ederiz.
İnşallah böyle bir şey yaşanmaz tekrar.
İnşallah münferit bir olay olarak kalmıştır diye düşünüyorum. Benim için de iyi bir deneyim olmuş oldu. Yani kötü bir deneyim olmuş oldu daha doğrusu.
Yani kimse benim başıma gelmez diyemiyorsun.
Tabii.
Yani illa bir şeyler bir şekilde.
4 yıldır Hollanda'dayız. Değil mi Süreyya Hanım? Böyle bir şey hiç yaşamadık şeyde.
Yani evet. Hiç yaşamadık.
Kimseden böyle bir kötü bir söz, kötü bir bakış da duymadık. Yok diyemeyiz. Böyle bir şey yaşayanlar da var. Yani kötü tecrübe olanlar da var.
Tabii canım, daha fazlasını yaşayanlar var da biz inşallah bununla kalmıştır diye dua ediyoruz.
Hollanda burası. Aynen. İnşallah. Mesele böyle. Biz şu an yine Hollanda'nın güneşli bir baharında çocuklarımızla Hollanda içimizde yaşamaya çalışıyoruz.
Evet. Her ne kadar ben mont giysem de. <chuckles> Burada hadi şeye girelim. Çiftliğe.
Çiftliğe mi girelim? Bakalım açıksa girelim madem.
Ya girelim ya çiftlik.
Hayır, oturdu, evet, ne yapacağım? Oradaki
Bu parkın içinde şurada daha önce de gezmiştik. Bir böyle şey var. Ev hayvanları, çiftlik hayvanlarının olduğu böyle çocukların gezip görebileceği ücretsiz mini bir hayvanat bahçesi var.
Mini çiftlik çocuklar için.
Vedat, sen çiftliğe gitmek istiyor musun?
Zaten şöyle bir şey var. <laughs> Galiba o çiftlik kapalı. <laughs> Açıktı normalde. Niye bugün kapalı mı?
Ha, tatil ya bugün. Çalışanlar yok.
Aa, tüh, doğru.
Demek ki gitmememiz gerekiyor.
Başka bir yere gelelim. Başka bir yere gelelim.
Başka bir yere nereye gidelim?
Devam edelim yürümeye.
Aklında ne var?
Ben
Bilmiyorum.
Aslında var da söyleyemiyor babasına.
Hı? Hı.
paralı diye mi?
Yok, hayır. Yer yok. Ama burada dur.
Ya şurada bir tur atalım. Güzel bir bak, park da güzel. Herkes, insanlar da gelmişler böyle. Biz de bir tur atalım.
Güzel bir sporumuzu yapalım. Sonunda bir sürpriz yaparız.
Yürüyüşümüzü yapalım, ondan sonra bakarız.
Ne sürprizi söyle, ona göre yapalım.
Hayır söyle, sürpriz adı üstünde sürpriz.
<laughs>
Sen hiçbir şeyden anlamaz mısın? Geçen sürpriz
Tahmin et bakayım ne sürpriz olabilir?
KFC'ye götürecekti, o kadar sürpriz.
KFC, yemek.
Hayır tamam.
KFC yok. KFC'miz yok yani, burada KFC yok.
Bir tip ver. Yani ipucu.
Alice markete gidip istediğimiz bir şey mi alabiliriz?
O mu?
<laughs> Murat'a alternatifler çoğalıyor. Evet, başka?
Yani istediğiniz şey böyle sürpriz dediğiniz şey illa bir böyle tüketim üzerine bir tüketim toplumu oldunuz.
Vedat sen de bir söyle. Vedat?
Yapmayın böyle gençler.
Ne olsun ne?
Ne?
Sürpriz diye eve gidiyoruz demesin.
O zaman ne? O zaman ne? O zaman ne?
Sürpriz Vedat bir şey söyle. Sevdiğin bir şey.
Tamam, şeye gidelim o zaman.
Sevdiğin bir şey.
Hadi gidelim patates yiyelim merkezde.
İşte bu.
Olur mu?
<laughs>
Patates keser mi?
Hayır, farklı bir şey.
Diyorum
Frit frit.
Bir frit, hadi frit olsun.
ki bir daha hala bir şey tüketim bir şey olmasın diyor. Patates yemeye gidelim diyorsun.
Hayır böyle ben işte hazır gıdadan ziyade patates yiyelim en azından.
Hazır alma anlamında diyor baba.
O da çok sağlıklıymış da sanki.
Bir dakika. Nasıl yani? Marketten mi alacağız?
Hayır hayır.
Ha, okey. Tamam.
Arkadaşlar bir şey yaşadık bugün, ilk defa mı yaşadık gibi bir şey oldu yani uzun zamandır Nijmegen'da.
Nijmegen'de ilk defa yaşadık.
Böyle arabayı park edecek yer bulamadık. Hatta eşime diyorum ki İstanbul'la benzettin mi trafik sıkışıklığını hissedince.
Aynen, bir trafik, şehir merkezine girdik. Trafik sıkışık. 10 dakikadır böyle şeyden çıkmaya çalışıyorum. Merkezden böyle yan yola. Trafik şeyde bir AVM'nin şeyine bırakacaktık. Otoparkına full yazdı. İlk defa bir park yerinin de full olduğunu gördüm. Dedim Allah'ım, İstanbul günleri aklıma geldi. Hani özledim mi? Emin olamadım.
İstanbul'u özledik ama trafiğini özlediğimizi söyleyemeyiz.
Trafiğini hiç özlemediğim şeylerden bir tanesi. Şimdi sahil tarafına, sahilde dediğim yani nehir kenarında bir park yeri var.
Ya.
Oraya gideceğiz.
Ama zaten var ya o kadar herkes demek ki tatil diye herhalde, değil mi?
Şansımızı deneyeceğiz. Aynen, tatil diye insanlar kendilerini sokağa atmış.
Bence merkeze inmiş. Şöyle biraz göstereyim size. Gerçekten sokaklar dolu. Şöyle bakın caddeler.
Caddeler, sokaklar.
Bak bak bak, oo, bir sürü insan karşıdan karşıya geçerken. Arabalı, bisikletli, her yer insanlarla.
Merhaba, ben
Bir tane kalemli bir yer.
Şu parkı da çok seviyoruz. Burası da güzel manzarasıyla, her şeyle. Nijmegen'ın güzel parklarından.
Merkez.
Merkezinde. Takipçilerimiz bilir. Hatta burada buluştuğumuz takipçilerimiz daha iyi bilir.
Evet.
<laughs> Şu kaleyi hatırlıyorlardır kesin.
Şu kale. Burada biz küçük bir minik bir piknik yapmıştık seninle.
Evet, baksana şurası.
Burası da dolu, baksana insanlar var ama.
Ya bugün gerçekten var. Her yer trafik ama insan var çünkü. Bakıyorsunuz.
Hollanda'da böyle Easy Park denilen bir uygulama var. Yani nereye giderseniz gidin Hollanda içerisinde bu uygulamada sadece aktif ettiğiniz zaman bulunduğum yerde Start Parking diyorum ve parkım aktif oluyor. Yani saati 3.60 euro. Yani ister buradan şey yapıyorsun, aktif ediyorsun. İstersen işte orada parkmatiklere para yatırıyorsun. Orada da ama şeyini bilmen lazım. Aşağı yukarı tahmini bir şey yazman lazım.
Saat yapman lazım değil mi?
Yani burada sadece aktif etme veya stopla başlamış oluyor. Şu an bizim oturumuz başlamış oldu. Bu uygulamada yani Hollanda'nın her yerinde böyle ücretli otopark yerlerinde bunu girip sadece hiçbir şey yapmadan, başka işlem yapmadan daha doğrusu uygulama üzerinden park ücretini başlatmış oluyoruz.
Ne zaman bitirirsek ona göre ücret ödüyoruz. Tamam. Gelmek isteyenler bu uygulamayı kullanırlarsa aynı aklınızda bulunmuş olur.
Aynen, aklınızda olsun.
Ya bir gün buraya gider.
Evet, Süreyya Hanım gördü.
Devam eden.
Böyle bir tepki vereceğini biliyordum. Ben işte bu güllerden istiyorum, böyle olsun istiyorum.
Aynen böyle büyütüp şey yapacaktık, parti güzel.
Vallahi aradık olmadı. Bulamadık. Kusura bakma.
Aynen bulamadık o zaman ama aldığımızda şey
Bize gül diye bir şey sattılar, sonra <laughs> işinden başka bir şey çıktı.
bir de baktık kuşburnu şey çıktı.
Vizontele'deki civciv hikayesi. Hepsi horoz çıktı.
Şu kalabalığa bak hele.
Şimdi bir yer gördük. Oraya bakacağız. Güzel şeyler vardı. Çok güzel. Elleme dur. Dikkat et.
Hep istemiştim.
Doğal taşlı taşlar gördük. Yani ağaçlar. Çok güzeller. Müthiş.
Doğum günümde buraya mı getirdim?
Ay evet. Çok güzeller ya. Bir de şöyle gelen turistler için ya da fark etmez. Magnetler, her şey var. Şöyle tişörtler var. Nijmegen'ı seviyorum. I love Nijmegen.
Çok güzel bence. Güzel de doğal taşlar var. Baksana. Şey, hayat ağacı. <laughs> Çok güzel. Efendim. Ben gerçekten doğal taşları da çok seviyorum. Yüzükler de müthiş.
Oy bakayım.
Çok güzel değiller mi?
Ay yüzük takma. <laughs> Evet yıkayayım.
Bir de şöyle şeyler. Dikkat et. Frida'nın aynı şekilde şeyleri de var. Çok güzeller. Çok beğendim. Bunlar hepsi kolye şeyleri, takma. Yani kolye yapmak istiyorsanız buradan seçin. Çok güzeller. Gerçekten çıldıracağım. Çok tatlı.
Vallahi bu insanları da anlamak lazım bu kadar yoğunluğu. Kaç gündür zaten yağmur yağıyordu. Hava böyle şeydi, bulutlu, kasvetliydi. Güneşli havayı görünce insanların kendini dışarı atması, hele hele bir de tatile denk gelmesi isabet oldu. Bugün Nijmegen'de hani olağan dışı bir kalabalık var merkezde. Biz bile kendimizi dışarı attık yani. Şimdi başkalarının niye biz dışarıdayken dışarıda olmalarını sorgulayacak halimiz yok. Vedat bekle. Evladım çamurla oynama. Bu lafı söyleyecek miyim acaba benim çocuklarıma diyordum. Çamur olmasa da suyla oynuyor kerata. Hadi oğlum hadi hadi. Pis ol, pis ol, pis su. Ne kadar güzel buketler böyle. Hollanda'nın ikinci en meşhur atıştırmalıklardan bir tanesi bu. Hollanda <clears throat> kibele mi deniyordu? Balık kızartması burada. Bakın burada da insanlar önünde kuyruk olmuşlar. Bizimkiler de bu dükkanın önünde kuyruk oldu. Nasıl, etek mi?
Keten gibi olan mı?
Ha, etek gibi olan, bayağı etek.
Etek mi pantol mu o?
Ama şort değil mi?
5 euro.
15 euro canım, 5 euro değil. Dikkatli bak istersen. <laughs> Bir bak yine de incele. Sen şu kağıdı bir ver istersen. Bir bulaştırıp da şimdi başıma şey yapma, metazoru aldırma bana. Semt pazarı gibi bir yere geldik yani, var ya. Türkiye'deki semt pazarı gibi. Nijmegen'in merkezinde kurmuşlar.
Ama Türkçe yani. Bak moda İlter diyor.
Evet.
Gülsena gelir misin?
Yani anlaşılır şey oldu.
Aa doğru. Aa bak keşke o bandanadan alsaymışım Asura'ya.
Nerede lan?
Hı?
O boynuna takıyor.
Boynuma takıyorum ya bandana. 70'lerin şarkısı. Ona göre de alıcısı var şarkının. Kadın şarkıyı duydu geldi coştu ya.
Beraber 6 ile 10 euro.
6 ile beraber.
Yani bu arada öyle.
Şu Gülsena'ma da bir kombi oluştur ya. Gülsena'ya da.
Baba bir şey soracağım. Sadece bunu mu alabilirim yoksa buna beraber bir de başörtü mü? Yoksa pahalı mı?
Ben Gülsena'ya da bir şeye bakın ona göre. Gülsena'ya bir şey bulabilirseniz. Hep sana hep sana olmuyor kadın benim. Vedat oğlum karar ver. Basketbol mu futbol mu?
Ya basketbol mu seviyorum ama tabii ki.